Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kokusuyla ve yumuşaklığıyla kendini hayran bırakan bir kek tarifiyle geldim. Tam buğday unu kullandım ancak diyet bir tarif değildir. Haydi başlıyoruz. Yıkayıp kuruladığım birkaç kuru kayısı ve inciri küçük küçük doğradım. Ve iki çorba kaşığı yıkanmış kuş üzümleriyle karıştırdım. Onları bir kenara alıyorum ve kek hamuruna başlıyorum. Hamur için iki yumurta, bir çay bardağı toz şeker ve portakal kabuğu rendesini karıştırıyorum. iki üç dakika kadar telle çırpıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, yarım paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilini üzerine ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra bir su bardağı artı bir çorba kaşığı tam buğday ununu yavaş yavaş ekliyorum. Tam buğday unu bu keke harika bir aroma veriyor. O nedenle kullandım. Rendelenmiş havuç ve ardından yarım çorba kaşığı una bulanmış kuru meyveleri ekliyorum. Karıştırıyorum. Tereyağı ile yağlamış olduğum kek kalıbına döküyorum. Hamuru kalıbın kenarlarına doğru spatula ile hafifçe yükseltirken ortasını da hafifçe çukurlaştırıyorum. Kalıbı bir iki kez tezgaha vuruyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Evet, nar gibi kızarmış, mis kokulu yumuşacık kekimiz karşınızda. Üzerine biraz pudra şekeri eliyorum. Benim çok sevdiğim bir tarif. Umuyorum ki siz de seveceksiniz.
Afiyet olsun. Hoşça kalın. Tarifte kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz mililitre, su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir.